Evet, Turhan Bey, hatırlıyorum siz Twitter'dan İngiltere'de yaşarken kıyaslama yapıyordunuz. Yani oradaki gelirle gençler neler alabiliyor diye. Neler neler alabiliyorlardı. Nasıl güzel refah seviyesinde yaşayabiliyorlardı. Twitter'da o videolarınız da hala duruyor bildiğim kadarıyla. Merak eden izleyicilerimiz de o karşılaştırmayı, şu anda fiyatlar çok daha arttı gerçi, yapabilirler.
Evet.
Somut olarak da İngiltere'de gençler nasıl yaşıyor, burada gençler, vatandaş nasıl yaşıyor, onu da sizin hesabınızdan herhalde net bir şekilde görebilirler diye de tavsiye ediyorum o videolarınızı izlemelerini.
Ben güncel, teşekkür ederim.
Evet.
Güncel bir bilgi vereyim size. Yani İngiltere'de saatlik asgari ücret 10 pound'un üzerinde. Yani aylık aşağı yukarı 50 bin lira civarında bir asgari ücret alıyor. Sıradan standart bir işçiden bahsediyoruz.
50 bin.
Ve İngiltere'de kıyma 120 lira. 1000 pound vererek, yani maaşının yarısını vererek ve geri kalanını da çok düşük bir faizle yayarak insanlar istediği arabaya ulaşabiliyorlar. Orada en lüks aracı almak sıradan bir vatandaş için hiçbir önemi olmayan sıradan bir işlem. Siz şimdi kalkıyorsunuz hayali ürünlerle, tam da tek adam rejimine yakışır bir biçimde, otokratik bir anlayışla insanların beyin kodlarına hitap ederek onları kandırmaya çalışıyorsunuz. Yani benim ülkemde bir gün çalışarak insanlar 1 kilo kıyma alamıyorken İngiltere'de bir saat çalışıp 2,5 kilo kıyma alıyorsa ben o zaman bunu sorgularım. Maaşının yarısını peşin vererek bir insan rahatlıkla istediği arabayı alabiliyorsa İngiltere'de, benim ülkemde ömür boyu çalışsa bile binemeyeceği TOGG'la siyasi manipülasyona muhatap bırakılan insanımın kaderini ben sorgularım. Bunun sorumlusu AKP rejimidir, tek adam iktidarıdır ve bu ucube sistemdir. Ama milletimizin artık gözü açıldı. Milletimiz realiteyi görüyor ve milletimiz şu anda büyük bir ferasetle oy vermeyi bekliyor. AKP bütün bu yalanlarına sığındığı kadar yarın gerçeklerle de karşılaşacak. Yalanların arkasında siyaset yapılmayacağını, polemiklerle siyaset yapılmayacağını ve özellikle dini istismar ederek, insanların duygularını istismar ederek siyaset yapılmayacağını Erdoğan kariyerinin son dönemecinde çok net bir şekilde görecek.